Selamlar, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte TaoTronics markasının dokunmatik kontrol özelliğine sahip ve aynı zamanda 3 farklı ışık renk modu bulunan masa lambasını inceliyoruz. Evet, önümde iki tane kutu var. Biri siyah, biri beyaz renkte. Ben şu beyaz renginin kutu açılımını yapacağım. Siyah rengi de zaten direkt gösteririm sizlere. Şöyle ürünün kutusunu üstten açtığımda şu açıdan göstereyim. Burada masa lambamızın kendisi ne var ne yok hepsi döküldü tamamen. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Şunlara bakalım. Evet, şöyle çıkan kağıtlara bakarsak bir tane İngilizce şu şekilde bir kullanım kılavuzu var. Bir tane garanti belgesi çıktı içerisinden. Yine şöyle de bir tane Türkçe kullanım kılavuzu var. Kutunun içerisinde ne varmış diye de bakalım. Burada da şöyle çalıştırmak için bir tane adaptörümüz çıkıyor. Ürünü de şöyle ambalajından ayıralım. Hazır beyazı çıkartmışken şu siyahı da masaya koyayım ben. Evet, siyah rengi de kutudan çıkınca bu şekilde görünüyor. Şöyle ürünün dış görünüşünden başlarsak öncelikle görmüş olduğunuz gibi esnek bir boyuna sahip. Bu şekilde hem şu açıda hem de şöyle yukarı aşağı açıda istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz bunun açısını. Yine şu ön tarafında ledlerimiz bulunuyor. Şöyle yakından göstereyim onu. Bu bölümde ledlerimiz bulunuyor. Arka tarafında da şöyle bir soğutma kanalı tasarımın üzerine eklenmiş. Gayet de güzel görünüyor bence. Boyun tarafındaki malzemeye de baktığımızda şu dış taraf silikon bir malzemeden kaplanmış. İç tarafında üretici özelliklerine çelik malzeme diye geçiyor. Hissiyat olarak da bükerken yumuşak ama bıraktığımız yerde de şöyle sabit kalabiliyor. Yani şöyle bıraktığımda aşağı düşme gibi bir problem yapmıyor. O açıdan güzel. Şöyle ön tarafına doğru da bakarsak burada dokunmatik kontrollerimiz bulunuyor. Burada artık şöyle yakın açıdan göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir kapama açma alanı bulunuyor. Burada ışık mod değişimi bulunuyor ve burada da zamanlayıcı ayarı bulunuyor. Bu zamanlayıcı ayarı özelliği sayesinde de basılı tuttuğumuzda üzerine 2 saniye boyunca 1 saat kadar bir çalışma süresi veriyor. Sonrasında otomatik olarak kapanıyor. Çünkü biz bunu masa lambası olarak söylüyoruz videoda incelerken, fakat bazı insanlar gece lambası olarak da kullanabilir. Yani sadece bir masa lambası değil, gece lambası olarak da kullanmak istediğinizde siz uyuduktan sonra kendi kendine kapatıp hem enerji tasarrufu sağlar hem de ışıktan rahatsız olmanızı engellemiş olur bu sayede. Yine şöyle arka tarafına da son yakın açıdan göstereyim. Evet, şurada da görmüş olduğunuz gibi DC 5 volt girişi bulunuyor. Bunu direkt adaptörü taktığımızda kullanabiliyoruz. Fakat eğer bir USB DC çeviricili bir kablo kullanırsak muhtemelen bir USB portuna da bağladığımızda çalıştırabileceğiz. Çünkü ürünün özelliklerine öyle ufaktan girersek 7 wattlık bir led gücü var üzerinde. Doğal olarak da bir USB portunun 5 voltu bunu karşılayacaktır. Hatta şöyle adaptör üzerindeki değerlere baktığımda da 5 volt 1 amper gibi bir çıkışı var. Hatta şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burada 5 volt 1 ampere sahip olduğu yazıyor, yani çıkış gücü olarak. Yani dilerseniz de bunu aslında bir dönüştürücüyle, powerbank'le bile çalıştırabilirsiniz günün sonunda. Sadece bu adaptöre bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Şu tarz bir DC uca sahip dönüştürücülü bir aparat alırsanız muhtemelen kullanırsınız. Güç adaptörünün kendisi de 1,5 metre bir kablo boyuna sahip. Kablosu PVC bir malzemeden üretilmiş. Ürünün dış görünüşüne ve adaptörüne değinmişken çalıştırarak devam edelim. Aynı zamanda da arada özelliklerinden de ufak ufak bahsedeyim. Evet, şu an ilk elektriği verdiğimde haliyle çalışmadı. Çünkü üzerindeki dokunmatik alana bir tane şöyle basmam gerekiyor. Bayağı bir ışık gücü var. Şöyle yüzüme çevirdiğimde dünyam aydınlandı diyebilirim. Evet, şöyle kendi ışığıyla aydınlatarak dokunmatik alanları göstereyim. Buradaki dokunmatik alana bir kere basıp böyle dokunduğumuzda, ben basma diyorum da dokunma olarak anlayın siz. Işığı kapatıp açabiliyoruz. Bir de buna şöyle basılı tuttuğumuzda ışığı kısabiliyoruz. Ben şu açıdan daha iyi gösteririm muhtemelen. Buraya basılı tuttuğumda şu anda kısıktayken bu şekilde ışığın şiddetini arttırabiliyorum. %10 ile %100 arasında bir ayar yapma durumu var. Burada ne kadar basılı tutarsanız o kadar kısıyor. Çektiğiniz yerde de bırakıyor değerde. Yine şöyle ışığı kapatırsak daha iyi göründü. Yine burada ışık renk için dokunmatik bir bölüm var. Bu da aslında şu işe yarıyor. Çalışırken sıcak bir ışıkta mı çalışmak istersiniz yoksa ikisinin ortasında bir ayarda mı çalışmak istersiniz? Buradan seçebiliyorsunuz. Mesela şöyle sıcak renk aldığımızda biraz daha az göz yoruyor aslında. İkisinin ortasına şöyle getirdiğimde İkisini de dengeli olarak verdiği için aslında biraz daha ideal bir ortam oluyor. Çünkü çok sıcak ışıkta da biraz insan uykusu gelebiliyor veya direkt olarak beyaz ışık seviyorsanız da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Örneğin gece lambası gibi kullanmak istiyorsanız bu şekilde sıcak renk ayarlayıp şöyle ışığın şiddetini de kıstığımızda şöyle çok loş bir aydınlatma sunuyor. Şöyle çevirdiğimde nasıl anlaşılır? Evet, şu elimi koyduğumda görmüş olduğunuz gibi elime sanki şu anda nur inmiş gibi parlattı. 650 lux bir ışık gücü olduğu için gayet verimli çalışıyor. Bir yandan da referans monitöründen takip ediyorum verdiği ışığı. Bir de bunun yanında zamanlayıcı özelliği var. Bu zamanlayıcı özelliğini de aktif etmek için yine şuradaki saat gibi göstermişler. Böyle bir dokunmatik alanı var. Buraya şöyle ben dokunduğumda bu ışık iki kere yanıp sönecek. Ve ardından şu an artık bir saat içerisinde kapanır zamanlayıcı durumuna gelmiş oldu. Bu sayede de hem akşam falan kullandığınızda açık kalma gibi bir durum olmuyor. Kendi kendine kapanıyor, hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Bu arada demin ışık renklerinden bahsetmişken Kelvin değerlerini söylemeyi unuttum. 3 farklı Kelvin değeri var. 3000, 4000 ve 5400 Kelvin olarak ışığın rengini ayarlayabiliyoruz. Yani sıcaklığını ve soğukluğunu ayarlayabiliyoruz. Bu sayede de işte dediğim gibi verimli bir çalışma ortamı oluşturabiliyoruz. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte TaoTronics'in LED masa lambasını incelemiş olduk. Sizler de görmüş olduğunuz gibi aydınlatma seviyesi oldukça başarılı. Aynı zamanda da esnek bir boyuna sahip olması sayesinde de istediğiniz açıda ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında dokunmatik kontrollerin olması ve aynı zamanda bir zamanlayıcı özelliğinin olması da ürünün kullanımını çok verimli bir hale getiriyor diyebilirim. Ürünleri incelemeniz için, yine ürünleri incelemeniz veya satın almanız için de şu aşağı açıklama bölümünde ürünün bağlantısını ekliyor olacağım. Yine ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa çekinmeden yorumlara yazabilirsiniz. Son olarak da bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Yeni bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.